Yeni nesil soru modeli olarak LGS'de çıkabilecek bir sorudur. Şimdi A noktasının grafiğini ayrı istiyor. B noktasının grafiğini ayrı istiyor. C noktasının grafiğini, zaman basınç değişim grafiğini ayrı ayrı istiyor. Şimdi inceleyeyim. Önce A'yı ben yapayım. Bakın, su akmaya başladığı anda A noktasının üzerinde bir sıvı yükselmesi olduğu için bu 3H noktasına kadar arkadaşlar A'nın üzerinde musluğu açtığınız ilk andan itibaren bir sıvı yükselmesi olacak. Ve sıvının yükselmesinden, hızlı yükselmesinden dolayı da bir basınç değişimi olacak. Yani yine formülümü yazıyorum. P eşittir H çarpı G çarpı D. Yoğunluk sabit, yer çekimi sabit ama hızla artıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Hızla yükseklik artıyor. Basınç da arttı. Bu andan itibaren gelen su dökülecek arkadaşlar. Artık bakın gelen su dökülecek buraya. Şimdi ben şöyle yapayım arkadaşlar. Aslında üçünü birden çizebiliriz. Şimdi ben A noktasındaki sıvı dolarken T sürede diyelim ki T1 sürede diyelim. Burası dolarken B'de hiç sıvı yoktu. Yani sen T1 sürede burayı doldururken B'de ve C'de hiç sıvı olmadığı için ben bunların grafiğini şöyle çizebilirim. Yani T1 sürede bunların basınçlarında hiçbir değişim olmadı. Neden? Sıvı yok ki olsun. Yani burada sıvı yok, bir şey yok. Kim basınç uygulayacak? Biz sıvı basıncından bahsediyoruz, tamam mı? Açık hava basıncını ihmal ediyoruz burada. Peki C noktası içinde bir yükselme olmadı. T1 sürede, bakın T1 sürede birini bitirdiğimizde bütün soru bitmiş olacak. T1 sürede C içinde bir şey değişmedi. Peki ikinci süreye geliyorum. Yani burası dolduktan sonra buradan hoppa buradaki sıvı seviyesinde ne olacak? Bir yükselme olacak. Ama A'da değişim yok. A'da değişim yoksa basınç orada sabit kalacak ikinci sürede. Bakın T, 2T demiyorum burada, tamam mı? Yükseklikler meselesi var. Bundan dolayı ikinci bir T2 süresi diyorum ben, tamam mı? Ve A noktasında sıvı seviyesi yükselmediği için basınç sabit kaldı. Fakat B noktasında sıvı seviyesi her saniye yükseliyor. Ve basınç ne olacak arkadaşlar? Basınç burada artış gösterecek.
Fakat B bölgesi dolarken C büyük ihtimal büyük sabırsızlık içerisinde artık gelsin diyor, sıvıyı bekliyor. Şimdi C noktasında yine bu bölge dolana kadar arkadaşlar sıvıda bir yükselme olmadı. Bakın buradaki grafiğim devam ediyor. T2 süre. Çünkü hiç su yok. Artık su buradan gelip buna dökülüyor. Bundan buraya dökülüyor arkadaşlar. Bu andan itibaren ne A'nın sıvı seviyesinde bir değişim var ne B'nin. Çiziyorum. Bakın T3 süresi. Bunu farklı bir renkle çizeyim. Şöyle T3 süresi içerisinde T3 süresi içerisinde A sıvı seviyesinde bir değişme olmadı. B sıvısının üzerinde bir değişme olmadı. Onu da çiziyorum. Sabit bir grafik çiziyorum burada. Tamam mı? Sabit bir grafik çiziyorum. İkisinde değişimdi. Fakat bu andan itibaren T2 ve T3 zamanlı arasında A ve B'de sıvı seviyesi yükselmezken C'nin üzerinde çok şükür artık ne oldu? Sıvı yüksekliği artmaya başladı ve basınç burada arkadaşlar artış gösterir. Peki ondan sonra burası dolacağı ana kadar, bakın gerçekten biraz zor bir soruymuş arkadaşlar, biraz uzun bir soruymuş. Bu bölge dolana kadar yine A sıvısının seviyesinde bir değişim olmadı. Bura dolana kadar. Fakat B artık artacak. B'de ne olacak arkadaşlar? Artacak ama dar bir alan değil, artık geniş bir alan olduğu için grafiğimi şöyle çiziyorum arkadaşlar. Artık geniş bir alan. Daha da basınçtan uzaklaştırıyorum. C de aynı şekilde artacak. Bu andan itibaren artacak ama daha geniş bir alanda olduğu için C'nin grafiği de arkadaşlar bu şekilde olacak. En son olarak artık bu seviyeye geldikten sonra hem A'nın hem B'nin hem C'nin üzerindeki sıvı yüksekliği artacağı için burada arkadaşlar sıvı seviyesinde şuna paralel çiziyorum. Tabi buna paralel olamayacak. Yani buna paralel olmayacağını belirtmeye çalışıyorum burada. Basınç artar ama eskisi gibi artamayacak. Buraya geliyorum, B'de yine basınç artar ama şöyle bir grafik olacak. Burada da basınç artacak. Burası daha geniş bir alan olduğu için basınç grafiğim şöyle olacak arkadaşlar. Evet. Bu gerçekten birçok öğrencinin korktuğu bir soru modelidir. Arkadaşlar bunu dinlerken lütfen basamak basamak videoyu durdurun, şekli çizin. Yani tekrar tekrar algılamak için zorlayın. Yani bunun zor bir soru olduğunu kabul ediyorum. Ve birçok yeni nesil soru modellerinde de gelebilecek sorular arkadaşlar. Sorular arasında.